Sevgili Oğlaklar merhabalar. Bu yayınımızda 14-20 Nisan haftasını değerlendiriyoruz. Haftaya şöyle bir baktığımızda öncelikle hislerinizle düşünceleriniz arasında bir uyum olduğunu görüyoruz. Yani hislerinizle düşünceleriniz birbiriyle artık çok farklı seyretmeyecek. Dolayısıyla bu da size motivasyon verecek, sizi rahatlatacaktır ve içsel olarak da bundan sonra ne yapılması gerektiğini daha bir seziyor, daha bir biliyor olacaksınız. Bütün bunlar sizin adınıza son derece olumlu duygusal gelişmelerdir. Uzun süredir kararsız kaldığınız iş ve kariyer konularında da netleşeceğinizi söyleyebiliriz bu hafta itibariyle. Kararlarınız giderek daha sonuca varır olacaktır. Kariyerde yeniden düzenleme yaşayabilirsiniz. Alan değişikliği gündeminize gelebilir. Bütün bunları sırasıyla bir çözüme koyacaksınız. Ve bu hafta özellikle kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, ilişkilerinizde iyileşme yaşayacaksınız. Aralar düzelecektir. Bu da sizi mutlu edecek başka bir ayrıntıdır haftaya dair. Ancak aile içinde geçmişten gelen konularında tekrar konuşulması gerekebilir. Aile içinde konuşulacak konularda miras, taşınma, ortak yatırım gibi meseleler çözüme ulaştırılmak üzere yeni kararlara bağlanabilir. Sevgili oğlaklar, şöyle bir ilişkiler alanına da göz atalım bu hafta hangi minvalde. Efendim, eşinizle ya da partnerinizle aranızda oluşmuş kırgınlıklar varsa bu hafta çözülmek üzere tekrar gündeme gelebilir. Lütfen ben sen didişmesine girmeyin. Lütfen öfkenizi çok ortaya koymayın. Tam tersi sorunları giderici yönde davranın. Manevi paylaşımınızı artırmaya çalışın. Her şey yoluna girecektir demek isteriz. Ve yanı sıra kimi oğlaklar içinde evlilik kararları söz konusudur. Ciddi anlamda böyle bir karar alma durumunuz vardır. Hatta karşı tarafı ailelerle tanıştırma, ortak beraber bir araya gelerek evlilik planını oluşturma gündeminiz söz konusudur. İyi bir hafta geçirmenizi dileriz sevgilerimizle.